Benim duam nerede? Efendimizin duası nerede? Onun için ben bol bol selavat getiririm, onun istediklerini istemiş oluyorum deyip selevata yumuldum. Selevata yumulunca da evet selaten tuncinalar, selaten tefriceler ya da hangisini okursak okuyalım, orada o kadar engin dualar ediyoruz ki Allah'ım istiyoruz, istiyoruz ya Rabbel Alemin. Evet, bu gece Berat gecesi dedik. Berat gecesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Berat gecesinde Hazreti Ayşe validemiz uyandığında yanında göremiyor. Yanında göremeyince arıyor, bulamıyor. Bakıyor ki Cennetül Baki'de elini açmış, dua ediyor. Ya Resulallah ne yapıyorsun, ne ediyorsun deyince de Efendimiz diyor ki bu gece dua edenlerin günahları silinir. Bu gece dua edenlerin duaları kabul olur. Velev ki diyor Kelp kabilesindeki köpeklerin kılları sayısınca bile çok olsa günahlar Rabbim gene de affeder. Evet, af gecesi. Mübarek zamanlar, mübarek mekanlar var dedik. 1'e 1000 verildiği, 1'e 20.000 verildiği, 1'e 30.000 verildiği geceler. Bu Ramazan'ın da müjdecisi. Ramazan'da da öyle. Kıldığımız her teravih namazına. Diğer namazlarımıza zaten öyle de fazladan ilave kılıyoruz teravih diye diyorum. O günlerde 20 rekat namaz kılıyoruz teravih. 20.000 rekat namaz kılmış sevabını alıyoruz her gecede. Öteki alemde namaz borcu vardı. Getirin sünnetlerini. Yetmedi. Getirin nafilelerini. Yetmedi. Getirin evet terafilerini deyip onun yerine konulacak. Rabbim boşa geçirtmesin inşallah. Ayrıca bugün Şaban ayının 14, 15. gecesi oluyor. Gündüzünden gecesi önce geldiği için gece 15, günü yarın 15. gün yarın oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının 13. gecesi Allah Celle Celaluhu'den ümmeti için şefaat istiyor. Her yerde ümmeti, ümmeti, ümmeti diyen. Evet, başkaları için yanıp yakılan. Allah Celle Celaluhu diyor ki sizin içinizden size bir peygamber gönderdim. Sizin hataya düşmeniz, sizin günaha girmeniz onu pek çok üzer. Bunu duyduktan sonra da dua ederken diyorum ki Allah'ım bizim hatalarımız yüzünden Efendimiz'i üzme. Onu sıkıntıya sokma. Bu bir manada nedir? Allah'ım bizi hatalı işler yaptırma da Efendimiz üzülmesin. Yaptırtma ya Rabbim, rızan istikametinde yaptır. Evet, diyor ki Hazreti Ayşe validemize, diyor ki ya Ayşe diyor, ya Ayşe, Bugün Allah evet Kelp kabilesinin neleri köpeklerinin kılları boyunca bile olsa Allah'tan kaçan, ona itaat etmeyenler dışında Rabbim günahlarını affeder. Ayrıca bu gece Şaban ayının 13. gecesinde Allah'tan şefaat istiyor kulları için. Rabbim üçte birine şefaat hakkı veriyor. Üçte birine verdi ama Efendimiz durmuyor. 14'ünde gene istiyor. Kullarıma şefaat hakkı. Üçte ikisine, üçte birine daha veriyor. Üçte ikisine şefaat hakkı alıyor. Sonra da bu 15. gece olan Berat gecesinde tekrar yalvarıyor. Ümmetine tamamına şefaat hakkı veriyor. Sadece Allah'ı inkar edenler, bile bile günaha girenler haricinde, bile bile küfre girenler, şirke girenler haricinde diğerlerine şefaat hakkı alıyor inşallah. Rabbim hepimizi bu şefaatten istifade ettirsin inşallah. İnşallah. Evet, Berat gecesi dedik. Berat gecesi. Rabbim inşallah bu geceyi ibadetle geçirenlerden geçirmeyi nasip etsin. Ama bu noktada tabii Allah'ın her gecesi şeyi, gene Hoca Efendi'nin yanında duyduğum bir şeyi daha paylaşayım burada. Demişti ki bir seferinde bir tanesi soruyor, yanındaki mollalardan bir tanesi. Hani Berat gecesi belli, Şaban ayının 15. gecesi diyoruz, tamam. Ama Kadir gecesini son 10 gecede arayın. Hatta Ramazan içinde arayın deniliyor ya. Son gecelerde halk daha çok belirli bir noktada toplanmış, ne yapmış? 27. gecesidir demiş. Kadir gecesini o gün kutluyoruz, o gün eda ediyoruz inşallah ama diğer günlerde de olabilir telaşıyla. Soruyorlar bir tanesi, soruyor birisi, diyor ki hocam diyor Kadir gecesi ne zaman? Dönüyor ona diyor ki sen Kadir gecesini ne yapacaksın diyor. Kadir seni arasın bulsun, sen telaşlanma. Eğer her gecemiz Kadir gibi geçerse günahlara girmemek için azami gayret içinde olur. Günaha girmemek için Allah'ın rızasını kazanmak istikametinde de gayretimizi o yönde, evet bize düşen vazifeleri yapmaya o yönde gayret edersek her gece Kadir gecesi, her gece inşallah Rabbim katında Berat gecesi inşallah olur. Bu gecemizi de bize güzelliklerle, huzurla geçirmeyi nasip etsin. Bu gecede bütün neler?
Alayım onu ben bir şey mi?
Bu gecede Berat gecesinde Üstad Hazretleri 50 senelik bir ibadet ömrünü kazandırabilir bu gece diyor. 14. şuada diyor ki Leyle-i Berat, Leyle-i Berat bütün senede 14. şuadan Leyle-i Berat bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde. Bir çekirdek, çekirdeği biliyoruz. Çekirdekten ağaç, çekirdekten evet insanın kalbindeki çekirdekten yahut da insandan kainat, hepsi olduğu gibi yani çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin, insanın kaderinin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadir hükmündedir. Bu Kur'an-ı Kerim 23 senede Efendimiz'e parça parça indirildi. Ama semadan dünya alemlerine indirilmesi Berat gecesinde, ondan sonra da Kadir gecesinde de ilk defa Efendimiz'e indirilerek peyderpey, yani zaman zaman indirilerek 23 gecede tamamlanmıştır. Ne dedi? Bir kader gecesidir. Bu kader gecesinde evet Leyle-i Kadir kutsiyetindedir. Her bir hasenenin, yapmış olduğumuz her bir hayırlı işin Leyle-i Kadir'de 30 bin olduğu gibi Leyle-i Berat'te, Berat gecesinde de Berat günahlardan temizlenme. Rabbim inşallah bu geceyi günahlardan temizlenmiş olarak, elimize beratımızı almış olarak ama bunun inancıyla, bunun bilinciyle hareket etme inşallah. Yani buna evet onun kudreti her şeye yeter. Hani kıssalar anlatırken de Hoca Efendi der ya, olur veyahut da olmamıştır. Yani anlatılan kıssa olmuştur olmamıştır ama ondan alınan derse bakmak lazım der. Şimdi inanarak dediğimiz için diyeyim, şimdi Kabe'ye giden hacılar Kabe'ye gittikten sonra artık son gün herkes arabada binip gidecekler. Binip gidecekler, tamamlamışlar, veda haccında yapmışlar. Bir tanesi geç kalmış, geç kalıyor. Nerede kaldın diyorlar. İşte Kabe'deydim, dua ettim. Berat'ını aldın mı diyorlar. Oradan beratını aldın geldin mi? Yo diyor, almadım. Biz aldık diyor, sen niye almadın? Koşuyor geri gerisine gidiyor. Herkes almış, ben beratımı almamışım. Ağlıyor ağlıyor diyor. Oraya varıyor, yalvarıyor. Rabbim herkes almış beratını, ben almadım. Herkes almış beratını, ben almadım. Ağlıyor. Ve eline bir berat veriliyor onun. Gidiyor oradakilere, sevine sevine gidiyor tabii.
Sevine sevine gidiyor. Ötekilerde berat alma falan diye bir şey yok ama o ağlaya sızlaya herkesin yanında ben, herkes aldı da ben alamadım deyince Rabbim evet verir mi? Veriyor. Yahut da sen hani yağmur duasına çıkan kişiler arasında diyor bir tek çocuk vardı sadece. Bir kız çocuğu vardı ki elinde şemsiyesiyle gelmişti. Yağmur duasına çıkıyorum. Allah duamızı kabul edecek. Dönerken de ıslanmayayım. Evet, Rabbim onun hatırına verir mi? Verir. Yani vereceğine inan.